Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar PUBG Mobile birazcık uzun süreceği için açılması. Ben burada videoyu durduruyorum. Açılınca hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Bu arada yeni güncelleme falan gelmiş. Yeni kıyafetler falan gelmiş arkadaşlar. Şuradan bir tane premium vardı. Aa, bu nasıl açılıyordu ya? Her şeyi unutmuşum arkadaşlar. Uzun zamandır girmediğim için. Şuradan sandıklara girelim arkadaşlar. Geç diyelim bunu. Yok, bu özel sandık değil. Şimdi premium sandık açacaktık galiba biz. Premium sandık nerede? Şuradadır. Neyse. Premium sandık nerede anlamadım ben. Arkadaşlar şimdi biz bir şey oynayacağız. Neydi onun? Oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar videomuza. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi şundan bir tane açayım. Neyse artık. Aa, bu geldi. Neymiş? Çok kullanacağımı sanmıyorum da süreliymiş. Tamam, süresi bitene kadar kullanalım. Arkadaşlar şuradan hemen bir arenaya girelim. Arena eğitimi tamam. Açtım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben oyuna girince hemen devam ediyorum. Çünkü burada da bayağı uzun sürüyor. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben 3 parmak oynuyorum böyle. Şurada bir yılan gördüm sanki. Orada bir kafa gördüm. Şuradan ben bir kar 98 alayım. Allah, oyun bug'da galiba. Evet arkadaşlar, oyun bug'da. Şuradan ses kapatayım. Bug'da galiba. Aynen arkadaşlar, oyun bug'da. Nerede adamlar? Aha. Gördüm adamı. Kör olmuş olabilirsiniz. Kör olduysanız bir like tuşuna basabilirsiniz. Allah, elim patladı. Adam burada. Aa, görmedim, kör ya. Burada adam var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada geri döndüm. Artık videolar sık sık gelecek.
Allah Allah Allah. Dokunulmazlık sürem var. Allah. Hadi be. Yanlış yerde yere attım arkadaşlar. Tekrar. Tamam bak güzel. 98 alayım ben. Hı, tamamdır. Arkadaşlar bu arada iPad bölümü nasıl yapılır istiyorsanız onu da gösteririm. Bir tane denedim oradan. Tam bunu aldık arkadaşlar. Hemen dolduralım. Bunu aldık, tamam. Arkadaşlar PUBG'yi biraz kötü oynuyor olabilirim çünkü çok zamandır girmedim. Aa, kör oldum, kör oldum. Allah. Tamam. Şurada bir canımı yenileyim ben. Tamam. Hatta şuraya geçelim arkadaşlar, güvende olalım biraz. Aa, ödüm patladı. Ödüm patladı. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Brawl Stars videoları gelsin mi diyecektim ki. Oğlum bir konuşmama izin vereydiniz ya. Durun. Yakın mesafede Uzi iyi iş yapar. Allah, vektör aldım. Ben neyse bir de onunla mı uğraşacağım. Aldım tamam, ben vektörde de alırım. Allah bizimki aldı zaten. Neredesin? Aa. Bir dakika arkadaşlar. Dördüncüsünü takacağım. Hadi be, bir kere vurdum da. Her yerde adam var. Ben şuraya bir gideyim. Şuradaki adam vardı. O nerede? Aa, o hala burada. Aa, ölmüş. Oyun bug'da kalıyor bazen. Aa, o da öldü. Tamam. Oraya güvenli artık değil. Aldım. Hadi be. M762 ile öldürdü beni. Şuradan bir kardeşimizin denemesi.
Allah ya, vuramadım ya. Böyle bir tutan yok. Geldiğinde vuracağım. Aa! Nerede lan bu? Heh, tamam, öldü. Vuramadım. Kör olanlar bir like tuşuna bakabilir mi? Hemen buradan vurur muyum? Vurur muyum? Arkadaşlar. Aslan. Vektörü de çok oynuyor. 3 level gibi aldım. Arkadaşlar size de oluyor mu? Bak şu 3 level kasmayı tam alacakken adamlar geliyor ya. Tamam. Allah. Aa, yanlışlıkla yere attım. Neyse. Hemen başlayalım. Vurdum kere. Tamam. Arkadaşlar zaten 3 dakika falan kaldı. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitireyim. Böyle videoların daha çok video yani <laughs> neyse konuşamadım. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.